Herkese merhabalar. Bu hafta gölge yanlarınızdan biriyle yüzleşebilirsiniz. Bastırdığınız, farkında olmadığınız bir durumla ilgili. Bunun enerjileri nedir ve bununla nasıl barışabilirsiniz? Bunun enerjisine bakacağım. Güç. Burada şöyle bir enerji hakim. Kendi irade alanına ve gücüne yerleşemeyen dostlar, kurbanda veya da kurtarıcıda kalmak, kendi o irade alanındaki gücü boş bırakıp bir başkasının o alana yerleşmesine izin vermek sebebiyle kendi hayatının içinde kendi enerjisiyle, akışla, birlikle, bütünlükle, kendi bütünlüğüne akmak yerine onun gücüne yerleşenin onu yönettiği ve onun akıntısına kapılarak gittiği bir süreçten geçiyor olabilir. Bunun temel sebebi korkulardır. Burayla barışmalısınız.